Biz bir de belgesel film çalışmasına başladık. Hala konuyoruz. Bu heyecanı sonra değerli iş adamımız, Safranbolu'nun büyüğü Şefik Yılmaz.
Sayın Dario Sabbioni, Ankara Üniversitesi İtalyan Dili Edebiyatı Bölüm Başkanımız Profesör Doktor Sayın Nevin Özkan.
İtalya'da, Milano'da doğan bir kişi ülkesinde çok önemli e, mücadeleler neticesinde bir sürgün hayatı, kaderin bir sonucu olarak Safranbolu'muzda bir dönem bulunmuş. Biz bu akşam tarihin unutulmuş sayfalarından bir İtalyan prensesini, Cristina Trivulzio Belgiojoso'yu sizlere sunmaktan büyük bir onur duyuyoruz.
yirmi üçüncüsünü düzenlediğimiz Uluslararası Altın Safran Belgesel Film Festivalimizin son gününde çok kıymetli iki programımız var. Beni çok heyecanlandıran. Bir tanesi, evet biraz önce Yalçın Hocam'ın ve Şefik Bey'in de bahsettiği gibi bin sekiz yüz elli yılında beş yıl Safranbolu'da yaşamış ve devlet arşivlerinde bir araştırmayla ortaya çıkmış ve Safranbolu'ya belki de çok büyük güzellikler getirecek, getirecek olan İtalyan Prenses. Bizi bu İtalyan Prenses çok heyecanlandırdı. Safranbolu'nun çok kıymetli değerleri var. Kültür ve sanatla dolu bir kent. Bu prenses buna artı bir de değer katacak. İtalya ile bağımızı güçlendirecek. Biz hep söylüyoruz, diyoruz ki kültür kentleriyle ve kültürü anlayacak topluluklarla Safranbolu bir adım daha öne gidecektir diye. Orayla bağlantı kurmak adına ben de bu prensesi çok önemsiyorum.
Di rappresentare l'ambasciata qui oggi perché eh, e ringrazio molto per l'invito la, la sindaca, eh, perché è un'iniziativa molto bella che contribuisce a rafforzare i rapporti culturali Tra l'Italia e la Turchia e ovviamente appunto anche Safranbolu come il paese in cui Cristina eh, Trivulzio Belgioioso ha vissuto per, per cinque anni. Innanzitutto siamo molto contenti che questo, eh, questo documentario si possa fare e, e ovviamente come ambasciata lo sosterremo a livello istituzionale se quanto possibile, quando uscirà, e siamo molto contenti che ci sia anche un interesse da parte turca in questo, eh, in questo documentario, ovviamente sulla figura di, di Cristina Belgioioso. Eh, cercheremo noi come ambasciata ad Ankara, ma anche come Istituto Italiano di Cultura a Istanbul sicuramente, di promuovere questo documentario quanto possibile nelle nostre iniziative.